Hepinize selam arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi çadırın başındayım. Ne yapıyoruz? Çadırda 24 saat yapıyoruz.
Hepinize selam arkadaşlar. Elif Sinem 24 saat çadırın içinde duracak. Gördüğünüz gibi gündüz başladık. Bakalım gece kaç saat sürecek? Elif Sinem dayanabilecek misin?
Ama şunu açmam gerekiyor çünkü ışık gel.
Işık gelsin. Aynen, açalım bunu o zaman.
Bücür ne yapmış?
Evet anneciğim, bücür çadır arkadaşlar parçalayacak mı neredeyse? Tamam, öyle arkaya dursun, öyle çıkarma, öyle dursun.
Bizim aslanımız bu. Bunu yaptı. Ayılar ne yapar bunu?
Anneciğim dağın başında bu çadırla kalmayacağımız için bunu da düşünmemize gerek yok bence.
Evet, bir otelde kalırım.
Evet, şöyle şahane bir manzarayla birlikte istersen çadırın diğer tarafa çevirebilirim Elif Sinem. Al, Bücür de geldi. Bücür'le birlikte 24 saat çadır vlog. Elif'ciğim olmaz böyle, rahat edemezsin.
Bücür hazır mısın ben de 24 saat çadırda kalmaya?
Şu an pek emin değil gibi ama. Bücür kalacak mısın? Aa, çıktı Elif, kalmak istemedi. Bak ya, bak girdiği şeye bak. O Elif Sinem sepeti lazım. Oğlum o sepet lazım lazım. İçine Bücür girdi. Bücür. Elif Sinem yatırıyor içine, bakar mısın? Bücür o sepet lazım bize.
Anne ben işte bücürü koydum.
Dur Bücür çık. Aferin. Evet Elif Sinem, şimdi ilk kuralı söylüyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Dur oğlum dur, al şunu kız.
Gel annem. Bak buradan
Elif Sinem şimdi ilk kuralı söylüyorum. Bu sepeti görüyor musun?
görüyorum.
Al bakalım bu sepeti. 5 dakika içinde bu çadırın içinde geçirdiğim vakit süresince kullanacağın şeyleri düşün, taşın, içine koy ve gel. 5 dakikan var. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi başla. Minder, yorgan, yastık unutma.
Anne bir şey diyeceğim. Yemeğimi sen bana getirsen.
Olur tamam. Hadi koş. Elif Sinem 5 dakikan dolmak üzere. 10, 9, 8.
Evet.
Ne getiriyorsun sürükleyerek? Yorganı saymayacağım. Tamam, onu ayrı alabilirsin. Sepetle koş. 6, 5, 4. Çadıra girmen lazım. Elif çadıra girmen lazım. Onu ben alırdım. Aa Elif Sinem hadi tamam, tolerans sağlıyorum sana hadi. Koş, <laughs> yorgan yastık getirmiş ya. Tamam anneciğim sen bana ver onları istersen. Hadi sepetinle koş sen. Tamam, geri sayım yapmıyorum. Kıyamadım arkadaşlar ya. Yorulmuş, nefes nefese kalmış. Hadi anneciğim hadi koş.
İçinde tablet.
Elif çok komiksin ya. Bak şimdi o prenses gibi arkadan bakar mısın pelerinle? Tamam ben getiriyorum, ver onu bana, ver. Hadi koş. Ay sepet de düşürdü.
İçinde tablet.
Dur anneciğim bir dakika, bir sakin ol. Evet neler koydun bize önce onu göster.
Bunlar.
Barbie'li yastığı olmazsa olmaz. Tableti olmazsa olmaz.
Şarj aleti.
Şarj aleti mi?
Tabletimin. Ama telefonumun şarjını bulamadım.
Anneciğim hep elektronik eşya mı getirdin?
Kılıfı bile.
Elif zaruri ihtiyaçlar dedim anneciğim.
Ha bu.
Bu ne, krem getirdin?
Aksesuar yapma setini getirdin.
Bu.
Oyuncak getirdin.
Tamam.
Yiyecek, içecek, lamba.
Yiyeceksin. Sen alacaksın ya.
Lamba.
Sen.
Sen zaruri ihtiyaç hiçbir şey koymamışsın Elif.
Anne sen getireceksin yiyeceği.
Tamam yiyecek tamam ben getireceğim.
Dedim.
Onu tamam olur ama sen niye?
10 saniye ver. 10 saniye.
10 saniyede ne getireceksin?
10 saniye.
Yukarıya mı çıkacaksın? Bak Bücür senden önce girdi.
Hayır şimdi. Hemen 10 saniye.
Tamam neyse git al gel. Hadi tamam 10 saniye de tutmuyorum. Şuna bak ya, hep eğlencesine şeyler getirmiş. Bunlarla nasıl duracaksın 24 saat değil mi Bücür? Bücür. <laughs> Bücür geldi oturdu bile içine, bakar mısınız arkadaşlar? Senin olsun mu bu çadır? Sevdin mi anneciğim? Yumuş yumuş yuvaları var arkadaşlar, gidiyor. Tuhaf tuhaf yerlerde yatıyor bu Bücür. Bu Bücür çok yaramaz. Bu Bücür çok yaramaz. Allah'ım ya, bak bak sevdirdiğine bak ya. Oy sen de mi ablanla birlikte kalacaksın Bücür? İyi hadi bakalım. Bücür'le 24 saat vlog, bak yine gitti. Çadırı ne hale getirmiş. Bücür ne yaptın sen?
Geldim.
Elif çadırın her yerini delmiş bak.
Bir de bunlar.
Şuna bak, çadırın her yerini yırtmış. Abur cubur mu getirdin Elif? Hani yiyecekler benden de anneciğim?
Sen getireceksin.
Bücür çadırı mahvetmiş anneciğim.
Olsun.
Bücür hadi çık. Çık bunları bir serelim içine. Hadi arkadaşlar bir düzenleyip gelelim.
Anne buralar açık kaldı. Bana bir şans daha ver.
Arkadaşlar bir şans daha vereyim mi? Vereyim mi dedim. Sadece vereyim mi dedim. Aa arkadaşlar Bücür de bizimle kalacak diye gördüğünüz gibi maması, suyu, yoğurdu. Onları da getirdik. Bücür de Elif Sinem'le birlikte bu çadırda kalacak. Ve çadırı gördüğünüz gibi yırtmaya başlamış. Bakalım neler olacak hep birlikte göreceğiz. Getirdiği şeylere bak. Telefonu getirmiş. Bücür'ün <laughs> resmi var. Sonra tabletini getirmiş. Hiç böyle şey yok yani. Kılıf ne alaka anneciğim? Bücür ne yapıyorsun Bücür? Bücür dışarı koydum tuvaletini. Bak numara yapma, dışarıya kaçmak için tuvaletin gelmiş numarası yapıyorsun şu an. Bücür tuvaletin mi geldi? Oğlum sana diyorum bak sana lan. Hadi Elif gel. Aa Elif'e bakar mısınız yaptığına? Hadi onları tek tek al gel çabuk. Bücür senin istediğin bir şey var mı anneciğim, gel buraya. Şimdi arkasına hep Elif Sinem etrafına yastıklar dizecekmiş. Konforunu şimdiden hazırlıyor. Getir bakalım Elif. Salondaki yastıkları mı getirdin? Kızım burada vardı bak tüylü yastıklar, görmüyor musun? Niye bu yastıklardan koymadın şu şey kareli yastıklardan falan? Neyse Elif Sinem şimdi burayı güzelleştirecek arkadaşlar. Ben de Elif'e yardım edeyim.
Babama yardım etme.
Al al vereceğim işte al. Ne yapacağım ben çadıra girmeyeceğim. Sen de çadırdan çıkmayacaksın. Tamam artık çıkma hakkım bitti, tamam mı? Bayağı tolerans sağladım sana.
Tuvaletim gelirse
Tuvaletin gelirse gidebilirsin. Al şunu da.
bir tane.
Al bakalım. Evet arkadaşlar çok güzel kendine şark köşesi yaptı.
Şuraya da gerekiyor. Dur bir dakika.
Bunlar.
Elif. Anneciğim ya tamam.
Ama bunlar da gerek.
Onları da mı alacaksın? Tamam onları da al. Şu tüylü yastıkları da al istersen.
Yok bunlar.
Bak bir daha çıkmayacaksın, anlaştık mı? Geç.
Kahvaltımı getir.
Kahvaltı mı?
Evet.
Anneciğim okuldan geldin, ne kahvaltısı ya? Öğle yemeği, akşam yemeği gelecek hatta arkadaşlar. Daha güneş batmadı ama. Hadi Elif.
Çok büyük.
Ben sana dedim orası açık kalsın. Oraya yemeklerini koyarsın. Burasını böyle açık koyman daha iyi değil mi? Aa geri attı. Bücür hadi gel sen de ablanla içeri gir. Oraya değil anneciğim, buraya konacak ya o yastıklar.
Ama buraya koysaydın.
İyi, al o zaman koy. Hem de Bücür yırtmaz oraları, al. Güzelce Elif Sinem kendine yastıktan ev yaptı çadırın içine arkadaşlar. Biz biraz acıktık şimdi Elif Sinem'le burada bir şeyler yiyelim.
Anne bir dakika. Ben şuraya taksan olur mu?
Tamam takalım. Arkadaşlar aslında biz bu videoyu dışarıda çekecektik. Gördüğünüz gibi sulama sistemi açıldı ve biz dışarıda çekemedik. Değil mi Elif? Çok da güzel olurdu. Yeni çim tohumları serpildi. Düzenlemeler yapıldı bahçeye. Bücür dışarı çıkmak için bir şakrabanlıklar yapıyor bak ya. Bücür gel dışarı çıkarayım mı seni? Bakın şimdi ne yapacak?
Ya ıslanır.
Çadırdan çıkmış şuna bak, bir daha çıkman yasak, diskalifiye olursun. Tamam ben kapatırım. Al Bücür'ü de. Bücür'ü de al.
Amin.
Bücür kurallara uymuyorsunuz oğlum. Hii, sulama sistemi camı ne yapmış böyle Bücür, görüyor musun? Senin de manzaran bozuldu anneciğim ya. Görüyor musun? Bak daha yeni silmiştik. O seni yerim ben ya. Bücür de kurallara uymuyor. Elif Sinem çadırda şu an. Biz bir karnımızı doyurup gelelim. Elif Sinem sakın o abur cuburlarla karnını doyurma, tamam mı anneciğim? Yemek yiyeceğiz. Çıkman yasak, anlaşıldı mı?
Anlaşılmadı.
Ne demek Elif Sinem, ama 24 saat çadırda kalmanın kuralı bu değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın Elif Sinem çıkamazsınız deyin ya, beni dinlemiyor. Hadi yat bakalım. 1, 2, 3. Başladı Elif Sinem. Gördüğünüz gibi henüz akşam olmadı. Gayet gündüz güzel. Bücür, Bücür, Bücür dışarıya çıkmak için neler ediyor bakar mısın? Senin gücün yetmez onu açmaya, gel. Bücür kurallara uymuyor. Şimdiden elendi Elif Sinem. Ama arada bir yanına gelirse kabul ederim.
Anne şu internet açsana.
Ne oynayacaksın?
Roblox oynayacağım.
Roblox hesabının ismini söyle de arkadaşlar hep soruyor yorumlarda.
Ama anne hepsi doldu. 200 kişi doldu.
200 kişi, evet arkadaşlar ya 200 kişi sınırı varmış. O da dolduğu için kabul edemiyor.
Abi şunu bağlasana.
Evet Elif Sinem çıkması yasak, Egemen bağlasın arkadaşlar. Elif Sinem! Bücür dışarıda duruyor, çadırda durmuyor yalnız.
Olsun ben acıktım.
Öyle kafasına göre geziyor. Oh yedi içti uzandı, ne güzel hayat ya. Ödevin yok mu anneciğim senin? Kitap ne yapıyorsun Bücür? Bak ya bak ne yapıyor. Bücür. Ya yırttın yırttın mahvettin çadırı. Ne anneciğim? Elif ödevin yok mu anneciğim senin?
Ödevlerini burada yapacaksın. Bak akşam olmak üzere arkadaşlar.
Ne?
Gördüğünüz gibi gün batmaya başladı.
Sattım mı?
Erciyes'in etekleri sapsarı oldu. Şuna bak.
Ben gidiyorum.
Hayır çıkmak yok.
Hayır hayır.
Hayır çıkmak yok. Elif Sinem yanarsın. 24 saat akşam gece buradasın anneciğim. Hadi otur bakayım. Otur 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 otur. Ne istiyorsun şimdi benden iste.
Ben bir tane sihirbaz istiyorum.
Su. Ne istiyorsun?
Sihirbaz.
Sihirbaz mı? <laughs> Ne alaka anneciğim sihirbaz? Işınlanacak mısın buradan?
Bence ne yapak
Evet.
O zaman da eğlenirsin.
biliyor musun? Hani bak bence ben şimdi buradan çark açayım.
Ama.
Eve böyle cezalar yazak. Çünkü böyle çok kolay olur. Yemeği hazır. Önünde tableti var.
Değil mi ya? Aynen.
Ben hemen buradan cezalar yapayım. Döndürek çarkı ne çıkarsa.
İyi hadi başlıyoruz.
Hayır hayır hayır.
Neden hayır hayır hayır? Oyun oynamadan olur mu arkadaşlar çadırda vlog ya? Aa, olmaz tabii ki de Egemen doğru söylüyor. Şimdi ne çark anneciğim bu, bana da söyle de Elif Sinem arada bir ben böyle cezalar vereyim madem öyle. Neymiş o, göster arkadaşlar.
Charm arkadaşlar şimdi kutuları aldım.
Çarmlı bileklik aldı arkadaşlar. Şimdi aksesuarlarını Elif Sinem kendisi buna dizecek.
Çıkardım arkadaşlar charmlarını.
Bakayım.
Ne olacak biliyor musun?
Bunlar mı?
Tablet.
Hı, söyle bakalım.
Tablet yasağı. Ondan sonra telefon yasağı.
Oo süper olur. Mesela ödev.
Ödev.
Değil mi? Ödev en güzel şey değil mi ya?
Ondan sonra ödül çikolata olsun bir tane.
Aktivite.
Abur cubur yazayım.
Onlar burada zaten var.
Oho varsa yazmıyorum o zaman.
Tamam o zaman sen söyle. Ne yapalım biliyor musun?
Ne yazayım? Şu oyuncaklarını kaldıralım.
<laughs> Niye yapmadın bilekliği? Elif Sinem böyle hap kutusu aldı arkadaşlar.
Tamam. 4 tane yaptım.
İçine de böyle aksesuarlarını koydu.
4 tane yaptım.
Hadi Elif Sinem çevir bakalım çarkı.
Çevir kendin. Kendi kaderini kendin.
Çarkı çeviriyor. Şuraya koy anneciğim, şurada görsün arkadaşlar. Evet çarkı çeviriyoruz. Egemen sen de dahil olmak ister misin çadırda kalmaya?
Çevirdik çarkı, hemen gösterelim.
Bakacağım.
Oyuncak kaldırma.
Tamam.
Oyuncak kaldırma, oyuncaklarını alalım arkadaşlar.
Oyuncaklarını alalım arkadaşlar.
Dur sepetimize dolduralım sepetimize.
Şuraya koyalım.
Oyuncak değil.
Hepsi bunlar oyun.
Oyuncak sayılır. Bu krem anneciğim, bu oyuncak değil.
Aynen.
Olsun olsun.
Oyuncak diye sayılır.
Tamam. Şunu da oyuncak diye sayıyor muyuz? Bunu da alalım.
Sayalım, bunu da alalım. Kılıfını da
Başka?
Hayır bu oyuncak değil ama.
alalım oyuncak.
O telefonun kılıfı.
Tamam hadi o dursun.
Şunu peluş diye sayıyor muyuz?
Tamam. O dursun, peluş olsun, yastık olsun.
Yastık mı diyelim? Tamam. Elif Sinem'in oyuncaklarını aldık arkadaşlar. Yavaş yavaş elindeki imkanları her saat geçtiğinde alalım. Ne dersin?
Aynen olur öyle.
Bücür'e ne ceza vereceğiz? Bücür'e bak ya, çadırda kalma vlog diyoruz. Çadırın etrafında geziyor.
Bence Bücür Slendra'yı için Atayı bir parçalasın.
Şurayı da fermuarı da kapatalım. Düşünsene çadırdan şöyle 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 sesler geliyormuş. Elif bir çıkıyormuş. Eli yüzü hep cırmalanmış şekilde. Bücür de şuraya yatmış bakıyor.
Bak bak.
Bak şimdi de oraya gitti geziyor ya. Bücür! Şu Bücür'deki keyif kimse de yok biliyor musun Egemen?
Bu tepeye çıktı.
Bücür'ün yerinde olmak isterdim. Ödev yok. Ye iç yat.
Bücür! Bücür nereye gidiyorsun Bücür? Gelsene oğlum, çadırda sen de kalacaksın ya. Gel hadi.
Bak gel gel gel.
Gel pis pis pis, gel.
Cezalar çevirek bence. Buna hiçbir şey olmadı ya.
Evet bence hiç etkilenmedi.
Tamam.
Oyuncaklar almamız pek etkilemedi arkadaşlar.
Ben bir daha çeviriyorum.
O yüzden şimdi bir daha koy şuraya çevirelim.
Ben dokunacağım.
Koy şuraya çevirelim.
Dokundum.
Evet bakıyoruz ne çıkacak.
Hangi çark çıkacak? Ne çıkacak? Tablet yasak.
Tablet yasak. Ta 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 tam.
Tabletin nerede?
Tablet saklamış. Ver bakalım tableti.
Ver onu, ver ver ver.
Tableti ver ama yasak anneciğim.
Ama yasak. Hayır yasak.
Bak abin doğru söylüyor.
Yasak.
5 dakika.
5 dakika falan yok.
Yok.
Bak telefonunu almıyoruz.
Ama bundan sonra yeni ödül olarak tablet ödülü.
Bak telefonunu almıyoruz.
Tablet ödülü olarak.
Tam tablet ödülü koy şimdi.
Şaka yaptım, oymayacağım. <laughs> Tamam, tabletini aldık.
<laughs> Ay Allah'ım. Kuralları sen mi belirliyorsun?
Evet, ben belirleyeceğim.
Tamam, Egemen bu videoda bana yardımcı oldu arkadaşlar. İyi fikirlerle geldi. Ne oldu?
<laughs>
Arkadaşlara soralım mı? Bize ceza söylesinler, onu çarka ekleyelim. Egemen ne dersin?
Tamam olur.
Arkadaşlar çarka ceza, hadi bakalım. Şuna bak, bir yandan da meyve yiyor Obrix.
Ne alaman ki?
Bücür! Nereye gittin yine sen Bücür? Bak ya ta buraya gelmiş, yemek masasına çıkmış. Oğlum sen de çadırda duracaksın. Ben senin de mamanı falan. Korkma, sandalyeye çarpmıştım, korktu.
Anne.
Gel Bücür. Ne oldu anneciğim? Elif çıkamıyor arkadaşlar. Egemen, şşt, Egemen hadi biz gidelim, hadi gidelim.
Ya tableti aldık ya, sinirleniyor.
Arabaya binek gidek annem. Ne diyorsun? Elif de burada kalsın. <laughs> Çıkman kesinlikle yasak. Bu da buraya gel. Tamam. Nöbetçimiz de hazır arkadaşlar. Asker. Asker. Hiç oralı mı? Asker. Elif Sinem çadırdan çıkarsa ona saldırıyorsun, tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam.
Pek de umurunda değil gibi ama. Arkadaşlar Elif bir şey atıştırırken Bücür'e bakın.
Nöbette bakıyor ona böyle. <laughs>
Aferin oğlum, askerlik görevini güzel yapıyorsun. Çıkmayacak, tamam mı? Miyavla, şimdi ben yukarıya çıkıyorum. Eğer Elif Sinem çadırdan çıkmaya kalkarsa miyavla, tamam mı? Aslanım benim. Tamam. Egemen.
Ne?
Bücür miyavlıyor. Elif çıktı mı acaba? Bücür. Aa, Bücür buradaymış. Ne oldu anneciğim? Arkadaşlar Bücür 2 gündür böyle kapının önünde miyavlıyor, dışarıya çıkmak istiyor. Ben sana Elif Sinem'i gözlemle demedim mi Bücür? Aç kapıyı diyor ya. Açayım mı? Egemen açalım mı, çıksın mı? Gel ön bahçeye çık, gel. Gel. Gel açacağım, gel.
Çıkmasın ya.
Gel ya, bir geçsin sen buradayken. Gel Bücür. Evet. Özgür olmak en güzel şey. Hadi uç bakalım Bücür.
Hangisi daha büyük? Bunlar küçücük.
Fark etmez, ben bunu giyeyim sen de onu giy. Hadi Bücür. Ay sulama olmasaydı şurada çekecektik, ne güzel. Hava da bugün çok güzeldi arkadaşlar. Bücür'ü manzaraya çıkardık. Elif Sinem çadırda vakit geçirirken biz birazcık şöyle manzaranın keyfini çıkaralım.
Ne görmüyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gün batımı, akşam olmak üzere. Elif Sinem saatlerdir çadırda. Gel oğlum şurada oturalım, keyif yapalım birlikte, gel. Bir sıcak çikolata yap içelim mi? Elif Sinem ne yapıyor hadi bakalım Elif. Ne yapıyorsun anneciğim, sıkıldın mı? Dayanabilir misin? Tabletini de aldık ama telefonum var. Egemen gel bir çark daha çevirelim. Bir dakika bir dakika, ben başka bir şey oynayacağım, bekle. Arkadaşlar Bücür kaçtı. Gel bakalım Bücür. Egemen yakala oğlum. Bak bak ya.
Bücür. Gel kaçma gel. Bücür gel buraya. Oo, yolunu bulmuşsun sen Egemen. Elif ne yapıyorsun? Aa, Elif Sinem bir şeyler yemiş. Bak burayı batırmış, şimdi de temizliyor küçük evini. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi akşam oldu. Karanlık bastı. Elif Sinem hala burada.
Bak abimden tabletimi aldım.
Nasıl gidiyor? Abinden nasıl aldın onu? Ah seni ah.
Unuttu gitti abi.
Bak bak Bücür'e bak. Oğlum dışarıya gönderemem ya. Elif ya çok mu yavruyor beni dışarı gönderin diye. Daha yeni kaçtı. Bakın şimdi arkadaşlar. Dışarısı akşam oldu. AVM'nin ışıkları bile yandı böyle. Çok güzel rengarenk yanıyor. AVM'nin ışıkları, manzaramız bir şahane. Gökkuşağı gibi yandı. Erciyes manzarası şöyle. Elif Sinem çadırda keyif yaparken ben de şurada bir kahve keyfi mi yapsam acaba Eli ile birlikte? Elif.
Ya ben kahvenin kokusunu sevmiyorum.
Sana yapmıyorum ki, kendime yapacağım zaten. Ya da çay mı yapsam?
Arkadaşlar şimdi ben numaramın ilk sözünü veriyorum.
Evet Elif Sinem telefon numarasının ilk sayısını versin mi?
Evet arkadaşlar her bir videomuzda bir sayı vereceğiz.
Öyle mi yapalım?
10, evet 11 günde. Yani herkes izlesin ve numaraları
Elif sen burada uyuyacak mısın sabaha kadar?
sonra numaraları birleştirin ve benim numaramı bulabilirsiniz. İlki biliyorsunuz zaten 05.
Evet 05'i bugün verdik. Yarın da Elif Sinem'in diğer numarasının hanelerini her gün bir videoda verelim.
Dur numaramı
Ne dersin Elif? Süpürgesini de oraya koymuş. Elif tamam mı, devam mı?
devam.
Devam ediyoruz. Bücür hala ağlıyor. Evet arkadaşlar bu böyle çok sıkıcı oldu. Elif Sinem'le şimdi bir oyun oynayacağız. Elif kalk bakalım anneciğim. Kalk, baya baya akşam oldu. Elif senle bir oyun oynayacağız.
Hayır.
Tamam mı? Ben sana göstereceğim. Bücür'ün arkadaşı geldi arkadaşlar. Bücür oraya geçti. Gel bakalım Elif. Şimdi iki baş parmağını birleştir bakalım şöyle. İkisini birleştir. Tamam. Bu bardak biraz büyük mü oldu ya? Bunu böyle koyacağım. Bu büyük oldu biraz galiba.
Bu farklı. Dur şöyle tut.
Olmadı mı?
Şu.
Şöyle mi yapacaksın? Tutabilir misin? Tutabilir misin? Tamam böyle tut. Elif Sinem. Ah! <gasps> Tabletini ve telefonunu ıslattık.
Peçete, peçete, peçete. Şarkı çıkarayım mı?
Söyle.
Sıkıldım artık durmaktan. Yeter bıktım artık çıkmak mı istiyorum. Burada durmayacağım. O zaman niye bücür dışarıda? Çıkacağım, çıkacağım, çıkmak istiyorum.
Aa!
Bıktım artık çıkmaktan.
Elif Sinem büyük ödülü söylemedim.
Söyle.
Elif Sinem ödülü açıklıyorum. Hafta sonu Erciyes'te kayak. Olsun mu?
Anne. Olsun ama şu bücüre baksana.
Biraz önceki oyun için getirdiğim suyu Bücür içiyor. Bücür!
Senin suyunu
Bücür, seni yerim Bücür. Evet Elif, tamam mı? Devam mı? Bak hafta sonu kayak diyorum. Ne diyorsun?
alacağım.
Hafta sonu diyorum.
Çıkacağım.
Hafta sonu tatili diyorum.
Çıkacağım.
Emin misin? Çok mu sık? Ama arkadaşlar gerçekten buraya yorganını sermiş de olsa burası çok sert. Elif Sinem burada. Hayır, çıkmak yok.
Ay bu çekmiyor.
Çıkmak yok. Çıkmak yok arkadaşlar. Kıyafetlerini de batırmış. Elif'ciğim ne yapıyorsun? Orayı geri mi kapatıyorsun? Akşam oldu. Karanlık bastı. Saat bayağı ilerledi. Ödevlerini de yapmıyor Elif. Değil mi Elif?
Anne zaten 2 sayfa hemen yapıyorum ödevlerimi.
Tamam getir burada yap işte. Tamam mı? Devam mı?
Devam değil.
Gerçekten mi? O zaman şu çıkma anını bir alalım Elif Sinem'den.
Ama arkadaşlar.
Çıkıyor musun? İlk defa pes etti.
Şimdi
Elif Sinem!
ne oldu?
Sana bir haberim var.
Yerde lan mı var?
Hayır, yerde lav yok. Bize hala abone olmayanlar varmış.
Ne?
Daha kibar.
Ne anne ne?
İnanamadın değil mi?
İnanamadım.
Bir şeyler söyle arkadaşlara da abone olsunlar.
Arkadaşlar abone olun ama ben basıyorum.
Bak arkadaşlar Elif Sinem okuldan geldi sizler için.
Kanalımıza abone olun.
Evet, kanalımıza abone olun. Elif Sinem sizler için içerik üretiyor.
Ama anne videoyu durdurmazsa çünkü bir şey göstereceğim arkadaşlara.
İşte çıktı.
Arkadaşlar bir şey göstereceğim.
İşte çıktı arkadaşlar. Elif Sinem ödülü kaybetti ama benim sözümü dinler de ödevini falan güzelce yaparsa böyle hafta içi. Bak bak bak. <laughs> Ne yapıyorsun Elif ya? Ne çabuk öğrendin bu hareketi böyle. Elif Sinem jimnastiğe gidiyor arkadaşlar. Evet hadi vedalaşalım.
Bakın.
Ters köprü. Ters köprüyle vedalaşalım hadi. Hadi anneciğim. Oh, çok kötü düştü.
Dur, ters şeyle.
Kalp yap arkadaşlar. Hadi kalp yap, vedalaşalım.
Dur şimdi.
Böyle mi vedalaşacaksın? Anormal bir vedalaşma.
<laughs> Abone olmayı, dinlemeyi ve like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Ta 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 tam.